Herkese günaydın arkadaşlar. Saat şu anda gösterelim. Daha saat sekize çeyrek var.
Anne bakayım mı?
Dur önce bir özür vlogumuzu açalım. sekize çeyrek var ve Lina, biz aslında çoktan kalktık. Önce bu puzzle'ı yaptı. Ee, şimdi bu oyunla oynuyor. Daha hiçbir şey yemediler. Ve burada burada Kadir Bey var. Günaydın Kadir. Günaydın. Günaydın de.
Dede.
Dedin mi? Hadi acıktın mı?
Ya.
Anne sana ekmek hazırlasın mı? Onu ver. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Duyduğunuz gibi Kadir acıkmış. Ben ona ekmek hazırlayacağım şimdi.
Ben acıktım.
Lina da hazır acıkmış. Ben ona da hazırlayayım. Ee, gördüğünüz gibi evi hemen dağıtmışlar. Ben e, hemen buraları toplayayım. Onlar yemek yerken. Çünkü bugün e, çok işimiz var. Hepsini yetiştirmek istiyorum. Birazdan görüşürüz.
Ben de bakmıyorum. Ben bakmıyorum. O zaman ben yok.
Ama sen dur, kamera bana böyle tutsun. Bakın şimdi ikiniz de bakın. Tamam, ben gözükmesem de olur. Siz ikiniz gözükün. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Ben çocukları da hazırladım. Yukarıda çamaşırları falan da yaptık.
Hem de.
Yine bir şey anlatacak hem de. Dur ben anlatayım.
Hayır ben de.
Tamam, çabuk anlat.
Hoşuma elbet çıkaracak, hoşuma kadir çok seviyor.
Ama öyle konuşmuyoruz. Güzel konuşuyoruz değil mi anneciğim? Evet. Anne <laughs> çıkar onu ağzından. Bırak, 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 bırak. Bırakır mısın? Bırak. Anneciğim. Kadir bırak. Kadir. Kadir anne tam aç ağzını, A yap. A tamam. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık dediğim gibi, görüyorsunuz zaten. Evet, çocuklarla vlog çekmek hiç de kolay değil aslında. Şimdi biz e, <laughs> arkadaşımın oğlunun doğum günü vardı. Biz oraya gidememiştik. Şimdi gideceğiz. Ama Hollanda'da Hollanda'da kapanma olduğu için bak buraya bak. Biz hediye almadık ama şimdi gidip bir e, hediye kartı alacağız. E, dükkanlar açıldığında da mağazalar falan. Gider kendisi kendine güzel bir bir şey alabilir. <laughs> Oğlum. Gerçekten Kadir'le e, vlog çekmek hiç kolay değil. Neyse arkadaşlar, ben bunların ceketlerini giydireyim ve biz çıkıp gidelim. Tamam mı? Hadi birazdan görüşürüz.
High five.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ben ve Kadir geldim daha doğrusu. Lina daha arkadaşımda kaldı. Arkadaşımın iki kızı daha var. Lina onlarla e, oynuyor. Orada kaldı Lina. Biz birazdan annemlere gitmeden önce onu almaya gideceğiz. Kadir burada kalemleri döküyor bu arada. Hmm, biz birazdan annemlere gideceğiz. Annemle babamı alıp geleceğiz. Aslında çok komik bir şey. Ee, babamın arası, arabası bende olduğu için onlar buraya gelemiyorlar. Yani ben gidip onları alıp gelmem gerekiyor. Çünkü inşallah Allah nasip ederse yarın Kadir sünnet olacak. Yani siz bu vlogu izlediğinizde Kadir sünnet olmuş olacak inşallah. Eğer bir terslik çıkmazsa. O yüzden annemle babamı da gidip alıp geleceğiz. Burada kalacaklar. Ben şimdi buraları bir e, şey yapayım. Toplayayım. Kadir döküyor malum. Gördüğünüz gibi. Kadir. Bak. Merhaba de. Nasılsınız de? Ne oldu? Nasılsınız de? Sen ne yapacaksın şimdi? Evet arkadaşlar, biz e, artık işime falan bakayım. Ben birazdan kamerayı tekrardan açarım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz ablamgilin eve geldik. Ablamgil yeni ev aldılar. Gördüğünüz gibi inşaattalar. Daha hala yapım e, sürecinde. Size evi kısaca göstereceğim. Burası giriş. Burası garaj yeri ama garaj yerinden mutfak yapacaklar. Orada çalıştırıyorlar. Orayı göstermeyeceğim.
Burası mutfak değil mi? Tamam, sen de konuşmuyorsun. Burası giriş yeri. Şuradan gireyim.
Wil je, wil je het echte verhaal horen? Dan doe ik een intro.
Tamam, o zaman Türkçe anlatacağım.
Tamam.
Tamam. Bu Uğur, ablamın eşi. Şimdi e, anlatacak evini. Hadi başlıyoruz. Bur giriş.
Tamam. Şimdi bak, giriş burası.
Evet.
Bu yukarı. Burası tabii ki tuvalet olacak.
Tuvalet göstereyim ama inşaat sürecinde.
Şimdi burası eski mutfak. Burası e, Hollanda'da koronadan dolayı e, herkes evde çalıştığı için buraya ev bürosu yapacak. Buraya böyle bir masa gelecek. Böyle manzaralı biraz fazla bir şey yok da öyle e, manzara izleme ve evde çalışma gibi bir büro yeri olacak.
Asıl manzara arkada arkadaşlar.
Asıl manzara arkada.
Evet.
Şimdi
Burası oturma odası.
evet.
Şöyle göstereyim. Büyük alan. Buradan mutfağa geçiyor.
Ha. Şimdi Hollanda'da genel yaygın olan bir şey e, e, woonkeuken şey deniyor. Oturma alanına katılmış mutfak oluyor. Çünkü hem yaşam oluyor hem mutfak e, yakın oluyor.
Evet.
Manzaramız bu. E, burası e, bahçe.
Bahçesi.
E, bu su e, büyük bir göle gidiyor. Hani çoğu kişiler gördüğü gibi karşıda sandal var. Sandalla, e, sandal koyacağız oraya. E, e, ben e, spor yapıyorum, triatlon yapıyorum. E, burada yüzme alanı var yani e, iki nokta iki kilometre yüzmek için. E, ja.
Gerçekten yüzecek mi?
Ja, ik zwem toch, ik doe toch triathlon.
Orada yüzecek mi? Ya ama or, o...
Ik doe een marathon en triathlon. En dan uh, yukarı çıkıyoruz.
Burası yukarı çıkalım.
Önce bizim büyük odayla başlayalım. Büyük oda. Şimdi e, Hollanda'da ışık fazla olmadığı için bu evlerin e, şeyini çok açık yapmışlar ki e, içeri güneş girsin diye. E, işte buradan o arkadaki göl biraz gözüküyor. Karşıda tabii evler var.
Bak göstereyim. Şu arkada doğru göstereyim. Şu ar burası oraya çıkıyor değil mi?
Hı hı. Orası büyük bir göl.
Ya. Ge geçirken
Şimdi e, size göstermek istediğim şey şu arkada böyle bir biraz yükseklik gözüküyor. Otobüsün geldiği biraz arka tarafında.
orada.
Orası deniz seviyesi. Yani şu anki yerimiz deniz seviyenin yaklaşık iki üç metre altında kalıyor.
Hmm, anladım. Bak orada da şey yapmışlar.
Heh.
Suya girdik yüzdükleri için.
Burada buradaki çoğu kişilerin böyle gemisi var. Suda yüzme falan sporları çok. Bunun arkasında e, sörf şey e, zeilen ne deniyor ona?
Çok güzel. Hmm, bilmem söyle. Alta yazarım.
Heh.
Vertaal yapar.
Aha. Ondan hariç bunları taktık işte.
Yani arkadaşlar yazın bol bol <laughs> buradayız.
Ha, su sporu, su sporu burada.
Yeni yeni sandalyeleriniz değil mi? Evet. Şunlar çok güzel.
Ve burası da e, giysi odamız oluyor. Böyle büyük bir dolap şart.
Evet.
Ondan sonra e, ben kendim fizyoterapist olduğum için burayı anlatayım.
Dur anlatayım.
Şimdi e, kemik ağrılarına ve vitamin D eksikliğine e, biz buraya sun shower taktıracağız. Sun shower e, orijinalinde Hollanda üretimi sistemi. Buraya böyle bir güneş banyosu gibi bir şey giriyor. Hem e, e, infrared ışığı bir de e, U V ışıkları e, buraya geliyor.
Bakayım şuraya.
Yani banyo yaparken hem güneş banyosunu oluyorsun çünkü burada çok önemli e, şey olmadığı için, güneş olmadığı için.
Bir dakika.
E bir de ayrıyeten biz buraya küçük bir küvet yaptırdık. Yani jacuzzi tarzlı.
Bu arada ev bittiğinde gelip tekrar çekim yapacağım.
Ha.
İnşallah en kısa zamanda biter.
Bu da çocuk odası. Burası çocuk odası olacak yani.
Burası da çok. Evet, çok güzel. Evet, burada da bir e, oda gibi yer var. Burası da çamaşır şey olur herhalde, değil mi?
Yok, e, buraya çamaşırlık şey, e, e, buranın içine çamaşır makinesi, kurutucusu, buraya da eşyalar geliyor.
Kurutmama. Ya.
Ve buranın e, mesela böyle büyük olmasının nedeni e, güneş enerjisi falan sistemleri takılıyor. Buradan geçecek.
Aa, buradan geçecek, okey.
E, burada mesela Türkiye'de de bir sistem var. O e, e, damların üstüne enerji denilen şey sıcak su sistemi var. Bu sıcak su sistemini Hollanda'da o e, fıçıyı içeri koyuyorlar.
Hmm, anladım. Evet, böyle arkadaşlar. Dur ben aşağı ineyim tekrar. Evleri çok güzel. Yazın bol bol buradayız ve ev bitince de tekrar sizin için bir çekeceğim. Evet.